Buradayız. Dediğimiz gibi daha önce bunların hepsinin ücreti biz evler alırken verildi. Yani şu an bütün Bahçeşehir karşı.
Daha utanmasalar şöyle yapacaklar. Bir maske ayarlayıp ağzımıza sayaç haline getirip açtın, hava aldın, verdin, hava aldın, hadi bakalım para aldın. Buna karşıyım. Buna bütün bahçeşehirliler de karşı olmak zorundadır. Zorundadır diyorum bakın. Artık zorundadır.
Valla herhalde çok yakında evimizin bahçesine de girerken çıkarken ücret ödeyeceğiz belediyeye. Gölet bizim evimizin bahçesi. Her gün yürüyüş yaptığımız, nefes aldığımız bir yer. Ve Bahçeşehirlilere bu Bahçeşehir projesi yapılırken vaat edilmiş bir yer, bir alan, park. Şimdi maalesef oraya girerken bizden ücret talep ediyorlar ve çok haksız bir ücret talep ediyorlar. Ve kesinlikle kabul etmiyoruz bunu.
Aynen hak için buradayız. Hakkımızı arıyoruz. Ücretli olmasına karşıyız. Her olayda olduğu gibi biz de hep böyle burada gönül vermiş kişilerce hep beraber toplandık. Gücüyle karşı çıkacağız.
Parkın ücretli olması ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Görüşlerimiz yani ücretli olmamasını istiyoruz. Yani ücretler de aslında bu devirde her şey ücretli, her şey ücretli olmaması gerekiyor.
Bunun için zaten
Başakşehir Belediyesi adilse eğer, gerçekten adil bir ilçeler, yani semtler arasında Bahçeşehir, Güvercintepe, Şahintepe bu semtler arasında bir adil yönetim yaptığını düşünüyorsa eğer, kendilerine buradan bir soru daha soruyoruz. Aynı uygulamayı Fenertepe'deki Millet Kıraathanesi'nin otoparkında yapıyorlar mı? Bir diğer sorumuz, Sular Vadisi, Başakşehir Sular Vadisi'nde acaba ücret alıyorlar mı? Bakın buradan Başakşehirli komşularımıza da sesleniyoruz. Bahçeşehir'i üvey evlat gibi gören zihniyete ve sadece para odaklı arsalarını satıp kendimize nasıl bir kaynak yaratırız bakış açısıyla bakmasını asla doğru bulmuyoruz. Onların da vicdanına sesleniyoruz. Sizler Başakşehir'de gittiğiniz parklardan ücret ödüyor musunuz, ödemiyor musunuz? Bakın biz burada ödüyoruz. Kendi yaşam alanımıza ücret ödüyoruz. Spor yapmak için, burada yürümek için üstüne para ödüyoruz.